Evet arkadaşlar, günaydınlar. Takipçilerimizden gelen videoları şu an editliyoruz. Birazdan paylaşacağız. Bugün pazartesi. Güzel bir hafta diliyorum hepinize. Pazartesi günü saat 10 müşterimiz birazdan burada olacak. Onun arabasını içeri alıp muhteşem parlaklığıyla, memnuniyetiyle sizlere paylaşacağım arabasını. Arkadaşlar, videolarımıza yorumları yapın, beğeniler yapın, paylaşın. Biz kampanya yapıyoruz, siz de kampanyaları paylaşın ki hep beraber büyüyelim, daha güzel bir aile olalım. Videoyu çekerken o müşterimiz de geldi. Beraber kahvaltımızı yaptık ve arabaya arkadaşlar başlıyoruz.
Siz paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Evet arkadaşlar, Erol abimizin Ford Focus'unu bitirdik, teslim ettik. Şimdi birazdan bir önceki videoda bahsettiğim gibi size teslim videosunu yapacağız. Erol abimize çok teşekkür ederiz. Kendisi kamera önüne çıkmak istemedi. Ama Instagram'dan bize desteğini esirgemeyecekmiş. Çok teşekkür ederiz Erol abi. Kazası belasız iyi günlerde kullan inşallah.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Arkadaşlar, lütfen Instagram sayfasını paylaşın, beğenin ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin.